Hepinize arkadaşlar, bugün sizinle Tank Heat oynuyoruz. Bu oyunu tam bilmiyoruz. Yani öylesine girdik, neyse artık bilmiyoruz. Oynayalım abi bence. İki kişilik.
O zaman iki kişiliği seçiyorum.
Seç.
Seçtiğim iki kişiliği.
Bastın mı?
Basmamışım herhalde. Ha.
Ha, yeni. Evet arkadaşlar.
Başlayalım bir dakika. Aynen. Şöyle başlayalım.
Hah. Ben bu oyunu gel öğrenmiş gibi. Nereye sıkıyorum ben?
Sen zaten herhalde bir, önceden oynamışsın bu oyunu.
Biraz. Aa, T ile sıkıyorum ben. Lan. Aa, kendim vurdum. Buna sıkıyorsun sen.
Ben neyle sıkıyorum? Ha ben bunu.
Vurma. Bakayım. Vurma ama vurma. Buna sıkmıyorsun sen.
Ben neyle sıkıyorum?
Oğlum ben kendimi vuruyorum.
Sen kendini niye vuruyorsun?
Dur tamam, seni öldüreceğim dur.
<laughs> Ben ama sıkmayı bilmiyorum. Neyle sıkıyorum? Bana göster.
F.
Ona göre. F mi?
Yok. H. L.
Oğlum kafana göre tuşa basma.
Enter. Enter, enter.
Ben bununla sıkıyorum.
Enter, enter.
Yok yok. Enter'la mı?
Enter.
Aynen doğru.
Ama sayılmaz. Yuh.
üç oldu. Neyse bu eli saymayalım da sonra bakarız.
Ben öldürürüm seni.
Tamam hadi öldürsün hadi.
Bittin lan sen.
Büyük konuşma koçum.
Bittin lan.
Ah ya.
<laughs> Ya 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 gördün mü?
Dönüp
<laughs> Hah. Aa! Kazandı. Hayır.
kazandım arkadaşlar. Kazandım görüyorsunuz. Evet, repeat yapalım.
Ben seni yenerim ki. Ben ilk başta şey o tuşları öğrendiğim için bak bu şimdi bir. Aa, bana geliyor. Oo!
Kendimi vurdum ya. Tüh.
Yes!
Beni kendi kurşunumla kendimi vurdum.
Yes! Öldüreceğim seni.
Ulan ben ne yapıyorum?
Vah! Vah! Bunu alırsam muhteşem olur. Woo!
Kendimi vurdum.
Yes yes yes! O az daha beni öldürüyor daha o şey. Seni öldürür o. Oo, çok güzel. Yes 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 yes.
Kendimi vurdum ya. Kendimi vurdum ya.
<laughs>
Dört. Dört oldu kan. Hep kendimi vuruyorum ben.
Dur sıfır. Aa! Oğlum ya ama.
Uuu, sakin sakin.
Kendimi vurdum ya.
Yes!
Kendimi vurdum ya.
Yes! Yes! Yes arkadaşlar.
Repeat yap, repeat yap, repeat yap.
Hah.
Çok üzülüyorum bu duruma.
Bir bir. İşte.
Kendim vurdum oğlum, bir şey yapmadım.
<laughs> Ya ama bak çok kek oynuyorum. Kaç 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 kaç. Oo!
Tüh be.
Ne koydum adama, ne vurdum ama.
Kendimi vurdum abi. Böyle bir saçmalık yok.
Ya ama böyle bir şey yok gerçekten. Seni öldürür mü? Uf, onu yeseydim. Hadi seni öldürür onlar. Ya ama ya arkadaşlar hile yapıyor abim.
Yapmadım oğlum bir şey. Ben kendime oyun oynuyorum. Dümdüz oynuyorum. Oğlum dönüp vuracaktım, dönmüyor ki.
<laughs> Dönüyor dönüyor. Evet öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Ya nasıl üç üç mü?
Hız evet.
dört üç. Allah kahretsin.
Oha, beynime vurdum. Hemen son round. Ben ben sıkayım. O gitsin o gitsin. Bana gelme ya, Allah'ını seviyorsan bana. Öldürür seni o.
Öldürmez oğlum, onlar benim tuşum.
Hadi. Yes yes yes.
Tüh ya, tüh.
Muhteşem muhteşem oldum.
ikiye bir arkadaşlar, Kaan kazandı. Tüh, yapacak bir şey yok.
Budur.
Eee ne yap, bir daha mı oynayalım?
Evet.
Tamam bir daha oynayalım hadi.
Sıfır tur. Hiç bilmiyorum ha. Rastgele kaçmaya çalışıyorum şu anda. Hadi lütfen o mermi gitsin. Hayır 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 hayır. <laughs> Oğlum! Ya ama oğlum mermi beni kovalıyor.
<laughs> Tüh ya.
Oğlum kendisini vurdu ya.
Kendim mi vurdum ben?
<laughs> Ya kek gibiyim kek.
Ama
Kek o değil kek. Aa kendim ben sandım o duvardan yavaşça sekecek ya.
Yes be yes.
Ah ya. Ah.
Oğlum bu ne? Kendi mermi beni kovalıyor. Oğlum mermiler kovalıyor lan şaka maka.
Oğlum benim mermim beni kovaladı. Duvara vuruyorum ya bildiğin. Çok kötü oynuyorum.
O mermi seni öldürür ama ama bu böyle bir şey yok. <gasps> Yes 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 yes.
Oğlum bu ne ya?
Olur son tur. Ellemeyeceğim hiçbir şeyi. Kaçacağım ben sadece.
He tabii sen, seni biliyorum ben.
<laughs>
Sen öyle yaparsın.
Şöyle mermi attım. Kovalar o mermi ya. Hadi. Lütfen. Ben aldığımı görmedim ki. Hadi. Yes!
Tüh ya. Tüh.
Yes! Yes!
Şu anda kaç kaç?
bir sıfır tur olarak.
bir sıfır değil ya.
üç.
Ha doğru, bir sıfır. Öbürünü saymıyoruz.
Öbüründen ben kazandım.
Doğru.
Direkt kaçtım. Lütfen kola, kovala. Oğlum mermi kovalıyor.
Şu
Kovalıyor.
seni kovalıyor, sen lütfen kovala demedin mi?
Aa, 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 ben de atayım, o da kovalasın. Heh. Bak.
Allah döneceğim vuracaktım, dönemedim ya.
<laughs>
Oğlum saniyelik bir saniye farkla atsaydım yenmiştim seni.
Ya oğlum keko gibi keke.
Kendin atıyorsun, kendine vuruyorsun lan sen.
Ke.
Kend...
Hadi o mermi sekti muhteşem. Oğlum mermiler kovalıyor farkındaysan. Evet. Yes!
Oğlum parçalanıyor ya bildiğin üstü.
Mermi. Mermi bende dağıldı. Özel şey aldım. Ha, ha, kovalayacak bu, kovalayacak. Nereden? Buradan geliyor. Hayır. Yapma. Yapma, yapma, yapma. Yapma! Yapma! Oo, ben ne vurdum?
Tüh ya.
Kendimi öldürdüm ya.
Oğlum etrafını mermi, senin etrafını mermiyle kuşattım lan.
Onu kaçmam lazım ha. Yes be!
Oğlum kendi kendine vuran ilk insanım ya.
Aa! Aa!
Gene kazandı. Gene, gene kazandı.
Aa! Son bir tur.
Hadi son bir tur oynayalım mı yine? Hadi tamam.
Evet. Kimin kazanan olduğunu biliyoruz ama.
iki sıfır şu anda. iki sıfır oğlum sen kazandın işte, bitti. Ama normalde oyun bitti ama neyse. Hadi bir kere oynayalım.
Eğlencesine oynuyoruz bir tur.
Bu türde oyun eğlencesini oynayalım hadi.
Oğlum ben o mermi beni vurmasın diye köşeye saklandım. Heh, öldür o seni.
Ah ya.
Biliyordum onun öldüreceğini.
Lütfen onu öldür. Bana gelme. Dal! Yes!
Ya Allah kahretsin ya. Ya Allah kahretsin. Ya Allah kahretsin. Lan kendi mermi zaten beni vurdu. Kendime.
Zaten birini vururdu. Hadi o mermiye güveniyorum. Kendine geldi, kaç.
Nasıl kendime geldi ya?
<laughs> Ya bunlardan.
Benimki hep böyle hatalar ya. Neyse bitiyor. Bitiyor. Ama ben normalde iyi oynuyorum da bak başta iyi oynadım değil mi? Oynamadım mı?
Evet. Tek mermi sıkmayacağım. Bundan sonra abanacağım.
Oğlum geri geri gidip kendimi nasıl öldürdüm ya? Ama eğlencesi neydi bu arkadaşlar? Neyse Kaan kazandı. Yapacak bir şey yok.
Yes. Yes.
Bir dahaki oyunda görüşürüz.
Hoşça kalın.
Şimdilik hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Like etmeyi unutmayın değil mi?
Evet, tabii ki de.
yirmi beş tane like atın. Yeter yani.
Severiz.
Eyvallah, görüşürüz.